Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Yüksek Katarina aldım abi. Tüm tuşlara basıp adamı kesmeye çalışacağım. Bakalım işe yarıyor mu? Hiçbir şekilde iş yapacağız arkadaşlar. Tuşları aynı anda basacağım. 3'lerden sonra full. Bakalım işe yarıyor mu? Merak ettiğim şeyler deniyorum artık. Sıkıldım. Ne var lan? Vurma lan. Nasıl vuruyor oğlum herife bak lan. Böyle mi oynuyoruz kanka oyunu? Vallahi böyle oynuyorsun da teleportu vardı. Word oldum bilmiyorum. Ses fullmüş. Kısalım biraz. Şoko ne yapıyor ya? Şoko bir şey mi çaldılar? Şoko ne çalarken çalamamış. Rezil olmuş Şoko. Neyse. Flash'ını atmadı ya. Boş flash 2 spell harcadık mı? Yok, tek spell. Lane itiyor güzel. TP atmamış. Şey deneyeceğim ya. Şampiyon böyle kötü oynayıp tamam mı? Penta atmaya çalışacağım. Bakalım oluyor mu? Senden like bekliyorum ha. Yani like dersen çok tatlı olur. Dur kanka bir durma ya. Ay eğim telsiz kaldım. Oğlum rahat dur. Ne biçim vuruyor tutmuyorlar, öldük lan. Lan oğlum lan. Lan oğlum lan. Bir şeyler kessin şunu hadi. Öl lan. Ay arkadaş ya. Ama evet oldu. Bak bir tane E düzeye kaçırdım ya, orada patladık. 3 olsa kesermişiz. Şoko ne yapıyor ya? Frikle koşuyor. Hadi oğlum, you can do it. Hadi oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Şoko ne yapıyor? Sarhoş. Vallahi billahi sarhoş çocuk. Nerede acaba Beyza çocuk? Oğlum Baby nasıl bu kadar iş yapabiliyor herif acaba ya? Kim Beyza bu? Galiba ya. Neyse. Dedim acaba. Acaba dedim. Bir umut. Acaba dedim de olmadı. İyi. Lan oğlum. Okey. Bir alalım. AP mi katsaydık ya ama yenilmez tank iyi ya. Ben seviyorum tank Katarina'cı. Basit şeysi. 3 tane Kataruamik. Mid'de uzadık abi. Mid'de de bir şeye tokat yediğiniz an dümdüz bota koşuyorsunuz abi. Gel baboş. Belki biz ekmeğimizi alırız. Alamadık ekmeğimizi.
Güzel abi. Adam önüne bakmıyor. Güzel. Ya kardeşim farm kaçıyor. Farm. Bot alacak mıyız? Bilemedim. Bilemedim, bilemedim. Uuu, canım çok az. Bir sürü farm kaçıyor. Geliyor adam. Geri kaldık. Neyse hallederiz ya. Bir aldık, geri kaldık. Adam base'e item seçiyormuş. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz abi? İtem seçen adamı yakalayıp kesmek. Ay, çok bot mu alsak dedik lan, bu ne oğlum ya?
Eder.
Onun roam'u daha iyi oldu galiba, değil mi? Evet, lane itiyor çünkü. Hızlı itersek word bize roam. Ama o kişiler kaçıyor ama anlamadım. Bu ne, geliyorum. Geliyorum. Vur oğlum. Şoko kendi kendine fake mi atıyor anlamadım.
Hedefe doğru.
Aha bu yedik. Ne oldu ya? Orada 10 kişi vardı. Aha. Ve girmek istemiyorum ya, ölürüm. Olay Shaco'yu ben biraz dikkat dağıttım. Benim can az. Ah be, öldü.
Oyunun boş.
İyi kesti, okey. Okey okey okey. Garip bir fight döndü abi. Anlamsız değişik fight döndü. Oraya koştu, buraya koştu. Ortalık bir karıştı burada.
Dans edelim.
Güzel, 5 olduk. Sinirle eşitledik leveli. Bu adamı keseriz ya bence Eyler'le de. Çok safe. Ve bıçaklardan iyi kaçıyor ya. Skip falan mı acaba herif?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
İyidir ya bence. Güzel güzel. Güzel. Gel oğlum şaka, XP al biraz. Level atlarsın belki. Güzel. İyi kaçtı ama Shaco. Kaçtı da kill aldı abi. Çok iyiydi. Allah. Allah oğlum. Adam arkasına atlarım dedim. Adam önüne düştük usta. Çok kötü atladık. Belki önüne düşerim dedim. Olmadı. Ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Topa mı çıksak?
Ay. Size pot lazım mı? Değil galiba. Topa çıkalım. Ben 6 olmuş. Syndra'ya geride bayağı. Biz niye hiçbir şey almadık ya? TP mi attı? Ay. Abo bu da bizim farm yapmış. Hadi oğlum kestim bir anda. Ay düzgün atsa keserdi. Düzgün atsa keserdi. Atman değil mi? Tamam vur bari vur. İttin o kadar. Gitti herif lan. Ha gitmedi. Ne oldu anlamadım. En iyi erken dönmüyor ya. Bir leveldeyim arkadaşlar. Bayağı XP böldü ya herif. Oğlum 5 olmuş iyi bari. Şimdi tam bilmediğim için arkadaşlar. Syndra ne yapıyor oğlum? Nerede geziyor gördün Syndra'yı? Sapık. Çok sapık herif. Lee gitmiş mi base'e? Bir şeyler oluyordu ama. Bir şeyler oluyordu ama anlamadım ne oluyor. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oraya gitsek iyiymiş ya. Boş gezdik. Lee Sin acaba dedim ormanda farm yapıyor dedim de. Yapmıyormuş ya Lee Sin. Ne güzel. Burada Vision Ward var abi. Herif ward atmış oraya. Bir Lee Sin gelirse atlayacağım. Şu an düz vuruşlarımız güzel vuruyor abi. AD vuruşumuz iyi ama Syndra bot lane'de bir fight'ta ama çözemedim ne oluyor tam olarak. Bir şey dönüyor. Emin değilim ne oluyor ama bir şey dönüyor acı. Yok kanka. Skip değil ya. Bir iyi bir kötü oynuyor abi. Abi Lee Sin gelin. Çıkalım ya, bu hoş değil. Hiç hoş değil. Lee Sin gelmeseydi ya. Lee Sin üzdü beni. Lee Sin bizi üzdü. 1100 gold diyor. Neyse ultisini aldık. Shaco sana güvenmiyorum oğlum. Sen geliyorum diyorsun. Az önce 3 kere geliyorum deyip gelmedin şerefsiz. Sana güvenmem. Bu ne? Bu ne o ne? Size atınca char otomatik yürümüyor ya. Onun kliki var mı acaba? Oy şaka da oğlum, inanıyorum sana. Başaracaksın bu genki. Bıçağın düşmesi şey ya, ne yapıyorsun? Oha ne vurdu o? O ne vurdu? Sen artık XP bölüyorum bir git ya. Git artık ya. Neden böyle bir şey yaptı ki? Neyse söylemeyeceğim.
Tamam lan, dünyanın XP'sini alıyorum bebeğim be. Ne istiyorsun benden ya? Değişik tip. Amacı ne acaba? Chat bandım. Şakalar niye normal değil ya bu hassas hepsi? Ormanı var komple. Bir tanesini ellemedi. Sabahtan beri bir de XP'si alıyor ya. Sabır yarabbim ya. Adam donumuza kadar aldı, ne varsa çaldı abi. Allah gelir o. Şurada beysem gelir. Neyse bakalım. Bu item bitti. Bot almamız lazım. Botu MR bot mu yapsak ya? Ne yapsak ki? MR mı armor mu? Ne düşünüyorum şu anda? Şu an şey yapalım. Nashor alacağım bir. Sonra R tek atar bence diye düşünüyorum. Atabilir. Kes lan Lee Sin o şerefsizi. Allah için kes ya. Doğruyu buldum. Tep oğlum lan şunu. Vay enayi vay. Ya sal artık, sal ya. Smite'ı aratacak şimdi. Yeter be bro. Vallahi yeter be. Baydım. Vallahi baydım. Vallahi baydım yani. Bota mı gitsek? Botu acaba eksik gidiyor gibi. Biz iyiyiz şu anda. İtem bitti bizim. Buraya gidebiliriz belki. Bunlar base atıyor. Syndra var. Bir şey mi ki? AD'yiz ya. Ne oğlum, neymiş herif lan, adım attığım gibi kaçıyor. Ultisi var ya, dalar da keser. Bak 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 bak. Ölmesi lazım. Yes. Güzel. İyi lan, hiçbir şey yapmadan tek atma. <laughs> Oğlum bu ne ya? Güzel çar, güzel çar. Hiçbir şey yapmadım bak. Sadece şey attım. Bıçak su bir attım, öldü. Ignite bir de. Kaç vuruyor toplamda? Bir şey vuruyor ama. 600 vuruyor. 6 level skill galiba. Tam anlamadım ama. Tam anlamadım ama bir şey vuruyor. İyisin, gelme lan. İyi, benden gelmiyor. Güzel Herald almış. AP bot alacağız galiba ya vurması için. Bir de botu yürüyeceğiz. Öyle gözüküyor. Botumuz yenememiş tam. Geliyorum. Rakan girerse bir şey yaparız. Oy oy. Aa, Xayah çok güzel çekti. Daha kesti orayı. Xayah 10 numara çektiyor. Güzel güzel. Geliyorum. Geliyorum abi.
Adam tek yedi abi. Tek masa ve geçerdi. Şey kavga dönüyor ama anlamadım takımın kavgası. Plate gitti. Kavga dönüyor ama ne bilmiyorum ya. Orayı keser miyim? Keserim galiba. Şoko nasıl shutdown veriyor ya? Yok çok da iyi oynamıyor ama çok camper abi. Level 8. Garip. Nasıl 8 acaba leveli? Ormanla dönmüyor. Da farm yok ya. Farmlar rezillik ya. Farm denen şey Allah. Yapma be. Ay arkadaş ya. Ay arkadaş canlara bak. Tübe tübe. <gasps> Havada öldüm ya. Abi herkes de bana gelmiş. Ah cana bak ya, flash varmış. Üzdü. Havada öldük arkadaşlar. Nashor. Dön baba. Döne döne tek atacağız şimdi bence. Neyse böyle yapalım hadi. Bir de yüzük alırız. Yani AD AP karışık yapacağım ya. Havada kestim VP. Güzel kesti vallahi. Ben anlamadım nasıl öldüm ama. Oyunun bazı şeyleri var ya böyle abuk sabuk açıkları. Vurmadan önce adam mesela vurdu an zıplattığım için orada vurdu saydı mesela. Orada ruhum falan kaldı. Pikselim kaldı büyük ihtimalle. Vurdu saydı diye düşünüyorum. Olabilir öyle şeyler. Shaco fena ya. Abi Shaco tipi mi olsak? Vallahi ruh hastası model. 10 yıldır oynadı, en son delirdi. Shaco tipi oldu. Sabah akşam Shaco oynuyor. Flash flash flash. Kafayı yedi. Üşüttü. Delirdi Shaco oynamaktan. Neyin kavgası ya? Sakin gençler bizde maç. Geldim bir anda oraya. Ama ejderha vursa gelemem oraya kanka. De Lee Sin ölmedi değil mi? Vay arkadaş, Lee Sin Xayah kesti diye saldık. Lee Sin Xayah kesti arkada. <laughs> Çok iyi ya. Ne oldu bebişim, targon mu vereceksin? Okey salayım. Nashor'un bitmesi lazım. Biraz değişik damage vuruyor bilmiyorum ya. Basıyorum tuşlara aynı anda ama ne o aldığını hiçbir şekilde anlamıyorum ya. Bir de 2 level'da öldük yani. Mal gibi oynayıp öldük bir de 2 level'da. Nasıl oluyorsa. Bayıldık yani. Leş gibi oynayıp 8-400. League of Legends ya. Atla ona keseriz.
Abi ben yürüyemedim ki. Lee Sin tekmesi varmış. Yürüyemedim. Bir ileri bir geri bir yukarı bir aşağı bir şeyler oldu ama anlamadım. Bunu alamıyor muyum ya? Ne yapayım C'de ya. Buradan alacağımız 15 AP. Buradan 40 AP alıyoruz. Bu daha iyi. NP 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 reis. Canının sağlığı. Yapacak bir şey yok ki. Orada ben zorladım. Yani bıçakları tutamadım. İttirip kalktırdılar. Bir Syndra ittiriyor. Bir Vayne ittiriyor. Vayne ittirmiş. Aynen Vayne ittiriyor. Lee Sin ittiriyor. İki kere ittirilince bıçak tutunamadı orada ya. Biraz counterlandık. Bizi counterlıyor bu pickler. Lee Sin o yüzden güçlü mesela yani. Yasuo'yu counterlıyor. Şeyi, Kata'yı. Zed'i rahattan atarsa Zed'i counterlıyor. Yasuo o yüzden şu anda mesela şey Yasuo'nun katı şey katı şey değil. Lee Sin güçlü jungle'larda çalacak değil mi? Erken attı enayi. Lol.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Öldük. Yürüyemiyorum. Kötü kaldık ya arada. Abi ben şu Lee Sin'i keseyim bence. Ne zaman Lee Sin ölecek diye salsam bizden birini kesiyor. Ben de arada kaynıyorum. Dümdüz koştum ama olmadı yani. Lux gitti dedi 1.80. Ne zaman koşsak böyle şeye Lee Sin ellemesek Lee Sin kesiyor. W harcamasaydık keşke ya. Çok konuşuyor ya. Atos keser galiba orayı. Ya şimdi ne zaman geliyor benim ya? Ya baksana nasıl koşuyor. Keser orayı bence.
Hedefe doğru.
Neyse şuradan devam edelim. Oy, tekledi gidiyor. Çok güzel. Ah orada olsam var ya. Quadra var. Güzel. Vayne kesecek onu. Vayne neymiş ya böyle ya? Ha? Vayne neymiş ya? Lee Sin neymiş ya böyle? Ha? Oy oğlum ne can çekiyor. O ne? Güzelmiş. Başarılı. Tamamen başarılı. 6 olduk. 11 olduk, 6 diyorum. Nashor almamız lazım. R vurmuyor ya böyle oynayınca değil mi? Yok ya. Biraz tanklaşınca ama herifler sanki tek atıyor gibi. Ben onu çözemedim ben. AP kasıp beklesek iyiydi. Ya ben böyle asas çarları önde oynuyorum ya. Sıkıntı bacı. Bunu safe oynamak lazım. Mesela kat oynuyorsun, safe oyna abi. Ne işin var önde oynamakla yani değil mi? Herif bıçağın direkt tersine koşuyor, biliyor işini. Gel.
Oyunun kurallarını boş ver.
Giremez miyiz ya? Gel girelim ya buraya bir yere. Bu fena kill istiyor canım ya. Da beni ittiriyor kalktırıyor. Abi atladığım gibi gördüm, bıçağı tuttum.
Babacım ben adamlara vurmayayım ya. Benim ulti birim mi bozdu az önce? Bu mu bozmuş? Bir şey bozdu ya. Ya kendim o zaman başkası bozdu. Çok da aynı anda basmamak lazım galiba. Çok mu bastım aynı anda bilmiyorum. Bak Lee Sin her türlü kesiyor abi bizim AD carry'i. Baksanıza. Aa kesemedi, reis yokmuş. Ölecek. Aa kesti. Şaka kes oğlum onu. Şakayı da gördü herif. Ölme şaka kaç. Aa, ne alacağız burada mesela? Tank mı gidiyoruz? Bunu mu alıyoruz? Aa bence bunu alalım ya. Mahvolmuş alalım. Lee Sin ölür ona ya. Bence mahvolmuş alalım. Ondan sonra da aklın sonu alırız. Aslında aklın sonunu şu an alsam iyi olur ya. 3 tane AP var ama. Ne diyorsunuz? Daha iyi olur ya. Çok yiyoruz abi. Randuin de alabiliriz. Aklın sonu Randuin yaparız. Olur. Aynen olur. Her türlü olur ya. Dead'den yapıyoruz sonra. Ya da Hydra. Hydra sonra. Ha, şu an hasarlarım arttı. Şu an bir şey yaparız ya. Bir şeyler tutabilirsek bir şey yaparız. Şu biraz basit ama önden girmek lazım. Takım bekleyeceksiniz arkadaşlar, toplayacaksınız. Önden gidip şov yapmanıza gerek yok Char'la. Anladınız mı? Ay orada kalacağım şimdi gölgene sen bir sal beni ya. O neymiş ya? Ultiler açılıyor falan filan. Kes onu. Bak yaklaşamıyorum adama, gördünüz mü mesela? İmkansız yaklaşmak yani. Aha iyiyiz. Oy aman aman aman. Vallahi bütün tuşlara bastım, 3'te 3 attım. <laughs> Güzel. Bütün tuşlara basan arkadaşlar ne oluyormuş? 3'te 3. Niye atlayamıyoruz? E yokmuş. Okey. Alalım abi minyonları. Güzel vuruyor ya. Garip bir çar ha. Ben Kata'yı çözemedim biliyor musunuz? Yani yıllar aynı çar hani. Yıllar aynı. Değişen bir şey yok.
Hedefe doğru.
Gidelim bence. Şunu alalım bence. Yetişemiyoruz adamlara. Bir Hextech mi alsaydık ya? Bence bu arkadaşlar bunda bu sezon Hextech iyi ya. Karşıda böyle şeyler varken bence iyi. Bir örneğin şunu alalım.
Sadece aptallar.
Niye derseniz mesela şurada bir Hextech koysam main ölüyor. Çok pozisyonda Hextech iş yapıyordu. 3 tane main var karşıda. Bayağı bir iş yapar yani. Çok pozisyonda o Hextech inanılmaz iş yapıyor.
Bir de şöyle şunu alacağız. Sonra mahvolmuş alacağız. Ya da AP mi dönsem buradan bir anda ya? Ama olmaz be. Değil mi? Descent'ten sonra olmaz. Kurtarmaz abi. Gir oğlum Lee Sin. Şuraya bir atlayayım ya. Baksanıza attım hasar, gördünüz mü? Garip bir hasar var abi. Çözemediğim bir hasar var. Çözemediğim bir hasar var bilmiyorum ama acayip bir hasar atıyorum ya. Shaco da çok vuruyor mesela. İki item inanılmaz fazla vuruyor herif. Sen kessek. Vur şuna vur. Aha. Oy, ne vuruyor lan? Mesela bilmiyorum ne vurduğunu. Fena vuruyor. 358 hançer. Mecai mi? Aklın sonu aldım. Garip bir hasar var. Yani çözemiyorsunuz ya. Bir anda böyle anlık bir şey vuruyor. Anlamıyorsun aga. İtem kaç vurmuş? 1400. Bu 2300. Bunu daha yeni aldık. Değişmiş. Mesela 5 tanesini atlasam bilmiyorum mesela. Çok oynasam hesaplardım. Büyük ihtimalle birini tek desem penta atarız ya. İyi vuruyor çünkü çar. Geldim bir anda. Shaco'ya bak ya. Köpek gibi fet. Abi herkes itiyor ama ya, bu olmaz. Dur bakayım. Baksana bir oraya çekiyorum buraya çekiyorum hacı. Herkesi kesiyorum. Garip çar ya. İyi de vuruyor ha. Geldik ya ona. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu. Taklamıyor kimse. Bu hadi. Bak ne vurdum şu an bilmiyorum. Tek yedir. Bir şey vurdum ama ne yedi bilmiyorum. Onu da keserim. Ama EW atsam ölür. Bak bak bak. Ultim yok ya. Ölürüm girsem. Denesem mi? Aha. Oy, ne vurdu ne oldu anlamadım yine. Bir şey vurdu. Hissettiniz mi? Bir şey vurdu. Ne vurdu bilmiyorum ama bir şey vurdu abi. Bence mahvolmuş sonra Hydra ya. Değil mi?
Bunu satsak mı? Yok ya. 100 AP veriyor. Ne vuruyorum oğlum lan harbi? 2200, 2900. Bir şey vuruyor. Çözemedim ama güzel. Anlamsız bir hasarım var. Mesela bir canım var, adam öldü yani. Hadi oğlum. İlgisi yoktur. Hadi aferin lan sana çocuk. Ne kasıyor? Bu da mı bir sent alıyor? Yo, şey alıyor. Dead Dance mi? Neydi? Dead Dance değildi ya. Phantom Lord muydu lan? Lan itemler ne biçim karıştırıyoruz? Şey değil mi lan? Phantom Red Dance'çı. Phantom Dancer ha. Phantom Lord diye yayıncı vardı biliyor musunuz? Ziggs oynuyordu bütün gün. Sonra kumar sitelerini açtı CSGO'nun. Sonra CSGO serisi kendisine oldu, ortaya çıktı. İnsan dolandırdı. Deli gibi para kazandı falan var ya. Öf. Neydi ya o çocuk öyle. Hatırlayanlar vardır belki abi, onlara da bekleme hatırlayanları. Ne izleniyordu oğlum var ya, 2013 falan arkadaşlar, herif 10.000 izleniyordu ya Twitch'te. 10.000. Ne ki ya o zamanlar yani, inanılmaz rakamlardacı. Öyle bir rakam değildi. Yuh ya, bu ne oğlum. Şuna baksana. Hatta da bozuk mu ya? Full item olmuş normal. Tek atıyor. O zaman neydi ya öyle? Bilenler vardır belki. Fenaydı acı. Penta nerede? Penta yok. Penta kaçmış. Aha, Penta geldi. Penta çalacağım. <laughs> Şaka çaldı. <laughs> Biri çalacaktı onu ya, ben ya şaka. Yavşaktı yavşaktı birimiz. Buraya girelim ya. Flash'im yok ki. Hadi oğlum Şako. Yemle. Gerek buraya. Uzak bitirim oğlum. Dur, dur, dur ya. Oğlum baba baba baş göze pa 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 pa. Utanıyorum sizden. Lan ne yapıyorsun? Hemen bitiriyor ya. O gün o zaman çocuk Ziggs oynuyordu. Eskiden Challenger'da şöyle bir şey vardı. Ben de yaşadım onu. 98-99 puanda kalıyorsun. Sezon 3'te düşme olmadığı için gelen puan 0. 0 puan geliyor. Yani maçı oynuyorsun abi. Kazanıyorsun, 0 puan geliyor. 5 maç kazanıyorsun, yine 0 geliyor. Çünkü Challenger'dan kimse düşmediği için, düşme olmadığı için abi sürekli 0 puan veriyordu. Öyle bir olay vardı o zamanlar. Katan build'i güzel var. Deneyebilirsiniz abi. AD katan bence AP eksek daha iyidir ya. 22 tane tek atıp lig atlıyorsunuz. Lig atlayınca ağlamayın bana. Sinirim kenara görüşürüz. Bay bay.